Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Dörtyol Manşet izleyicileri, iki tane tarihi misafirimiz var. Bir tanesi Apollon, bir tanesi de Defne. Programın başladığı günden bu yana çok güzel bir şekilde gelen misafirleri ağırlıyorsunuz. Tarihi süreçteki, serüvendeki Apollon'u bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Dafne ve Apollon'un efsanesi şöyledir. Bildiğiniz üzere Hatay'ın Harbiye yakınlarında olmuş bir olay. Şu anda Defne ilçesi oldu artık. Apollon kimdir? Apollon Zeus'un oğludur. Dafne de deniz tanrısı Peneus'un kızıdır. Dafne su perisidir. Apollon da yine ölümsüzdür. Dafne bir gün dolaşırken ormanda şarkı söylediği yerde Apollon onun sesini duyar ve merak eder, bu güzel ses nereden geliyor acaba diye. Neye ait, kime ait diye. Gider bakar ki Dafne'nin o güzel sesidir ve ona tutulur deyim yerindeyse. Daha sonra ona yaklaşmaya çalışır ama Dafne kaçar. Sonra zaman geçer derken Apollon bu defa lir çalmaya başlar. Lir. Bu sesi bu defa Defne duyar. Acaba der, bu ses ne bu kadar güzel bir tını? Acaba bu bir kuş ötmesi mi, kuş sesi mi? Bakar ki yine Apollon'dur. Onu görür görmez yine kaçmak ister. Apollon bunu fark eder. Kaçma benden der. Gerçekten seni seviyorum der. Dafne kaçar, Apollon kovalar. Eros görür bunu. Tabii ki aşk tanrısı Eros, biliyorsunuz.
Evet.
Attığı okla meşhur. Fakat Eros'un zamanında Apollon'la bir husumeti vardır. Apollon ondan dalga geçmiştir. Senin gibi bir çocuksunun eline yakışmıyor o ok. Ver de sana kartal gibi gökyüzünde nasıl süzülür göstereyim bir savaşçı gibi der. Onunla alay eder. Onun da zoruna gider tabii ki Eros. Apollon'un ona aşık olduğunu duyunca iki tane ok hazırlar. Bir altın suyuna batırılmış, diğeri gümüş suyuna batırılmış. Altın suyuna batırılan ok tutkuyu, esareti, aşkı güçlendiriyor. Diğer gümüş ise nefreti ve iğrentiyi daha çok arttırıyor. Altın başlıklı oku Apollon'a, yani bana, gümüş başlıklı ise Defne'ye atıyor. O yüzdendir ki Defne Apollon'dan kaçıyor. Onu istemiyor. Derken Apollon artık bu hasrete dayanamayıp onu zorla yakalamaya çalışıyor. Artık yorulan Dafne de yalvarmaya başlıyor. Ey toprak ana, beni ört, beni koru, beni sakla diye. Derken toprak ana onun yalvarışlarına kayıtsız kalamıyor. Derken ayakları itibariyle kök salmaya başlıyor.
Ayaklarından tüm vücuduna doğru artık zebun oluyor. Kolları dallara, saçları da gördüğünüz bu yapraklara ve çekirdeklere dönüşüyor. Ve Apollon buna çok üzülüyor. Hatta ağlıyor. Ey güzeller güzeli Defnem, sen beni istemedin ve ağaç olmayı seçtin. Ama bundan böyle kutsal ağacımsın benim. Ve o gün and içiyor. Her gün gelip gözyaşlarımla köklerini sulayacağım diyor. Ve Apollon'un o gözyaşları da Antakya'nın Harbiye'sinde şelalelere dönüşüyor. Ve Apollon onun yapraklarıyla, çekirdekleriyle sabunlar yapıyor, kokular yapıyor. Ve diyor ki bunu bütün kadınlar sürecekler ama hiçbiri sen kokmayacak Defnem diye ağlıyor. Ve diyor ki bundan böyle senin dallarından oluşan bu yapraklarla taç yapacağım. Hep başımın üzerinde gezdireceğim seni diyor. Bütün şairler, asiller, krallar başında gezdirecekler seni. Unutmayacağım, unutturmayacağım diyor.
Tebrik ederim. Çok güzel anlattınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Defne Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ben aşkına kayıtsız kalıyorum. Müsaade etmiyorum. Ağaca dönüşüyorum. Çok teşekkürler. Çok güzel anlattınız. Elinize sağlık.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hasan Bey de bizim dört yolumuzun önde gelen isimlerinden bir tanesi. Biz narenciyemizi tatmaya geldiniz. Narenci suyumuz, meyve suyumuzu.
Ara ara uğruyoruz biz Dörtyol standına, özellikle bu taze mandalin suyunu içmek ve buradaki tüm o güzel narenciye ürünlerinden tatmak adına gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim bir de ayrıca ilk kurşunumuz var. Milli mücadelede Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşlarından.
Evet. Evet.
Biz aslında dört yolda ilk kurşunla da bir müzemiz var. İnşallah size biz dört yolda müzemizi gezmeye davet ediyoruz.
Ve bu güzel organizasyonu yapan herkese teşekkür ediyoruz. Başta Hatay Büyükşehir Belediyesi ve tüm belediyelere çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben de bir şey ilave ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet Hasan abi, sizlerden de.
Evet, milli mücadelede ilk kurşuna sıkıldığı Yiğit Dört Yolumuzun Yiğit Belediye Başkanı Sayın Yaşar Toksoy'a bu başkentte Hatay günlerinde bizim Dörtyol ilçemizi bütün dünyaya tanıttığı için kendisine özellikle teşekkür ediyoruz. Benim burada gördüğüm bu Hatay günlerinde narencesiyle bizim dört yolumuzu ilk kurşunun sıkılmasıyla bizi Hatay, Ankara'ya, Türkiye'ye, dünyaya tanıttığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Evet.
Allah'a emanet olsun diyoruz.
Evet. Tüm dört yola buradan selam ediyoruz.
Ve size de teşekkür ederim.
Dört yola da sevgilerimizi Hatay başkentten.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Ankara'dan sevgiler.
Evet. Çok güzel.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.